Sabah görüşünüzün eskisi gibi olmadığını fark ettiniz mi? Gözlerinizi ilk açtığınızda sanki uyurken gözlüğünüze vazelin sürülmüş gibi bulanık, puslu bir görüş hissi mi yaşıyorsunuz? Eğer 60 yaşın üzerindeyseniz, yarın sabah dünyaya bakış açınızı değiştirebilecek bir şeyi sizinle paylaşacağım. Pahalı ameliyatlar veya başka bir tıbbi reçete söz konusu değil. Bunlar, uyurken yaşlanan gözlerinizi onarmak ve korumak için işe yarayan 4 özel gece atıştırmalığıdır. Bakın, anladım. Muhtemelen bir saat etkili göz damlalarından bir saat etkili göz damlalarına kadar her şeyi denemişsinizdir. Reçetesi giderek artan okuma gözlükleri, hatta farların çok rahatsız edici olmasından dolayı geceleri araba kullanmayı bile bırakmış olabilirsiniz. Güneş battığında trafik ışıkları bulanıklaşır ve dünya belirsizleşir. Gece göz onarımının gizli bilimi. Göz doktorunuzun size muhtemelen söylemediği şey şudur. Gözleriniz geceleri sadece yorulmaz, aynı zamanda onarım moduna geçer. Saat 22'de ile 2'de arasında retina oksidatif atıkları temizler, optik sinir yeniden şarj olur ve gözlerin arkasındaki küçük kan damarları yeniden oluşur. Ancak sorun şu, eğer yatmadan önce gözlerinize gerekli besinleri vermezseniz bu onarım döngüsü başarısız olur. Bu, inşaat alanına malzeme getirmeden bir evi yeniden inşa etmeye çalışmaya benziyor. 25 yıldır görme sorunları olan hastalara tedavi uyguluyorum ve sürekli aynı yürek burkan hikayeyi duyuyorum. Doktor bey, artık torunlarımın yüzlerini fotoğraflarda tanıyamıyorum. Dünyadaki en sevdiğim şey olan okumayı bırakmak zorunda kaldım. Her geçen gün kafam karışıyor, sanki bağımsızlığımı kaybediyorum gibi hissediyorum. 71 yaşındaki Margaret Thompson bana öyle bir şey söyledi ki nutkum tutuldu. Bana, her sabah uyandığımda gözlerimi açmaya korkuyorum çünkü dünyanın dün olduğundan biraz daha az berrak olacağını biliyorum, dedi. 6 ay önceydi. Peki ya bugün? Her perşembe gecesi kitap kulübüne gidiyor. Gözlerini kırpmadan iğneye iplik geçirebiliyor. Geçen hafta bana sanki yıllardır baktığım pencereleri biri temizlemiş gibi dedi. Ne değişti? Sizinle paylaşacağım şu 4 basit yiyeceği yemeye başladı. Şu anda çoğu insanın mutfağında bulunan 4 basit yiyecek, gözlerin doğal iyileşme penceresini en üst düzeye çıkarmak için belirli bir şekilde, belirli bir zamanda tüketilmelidir. Ama bunları açıklamadan önce sizi bir konuda uyarayım. Milyonlarca insanın yatmadan önce sağlıklı olduğunu düşünerek yediği ancak aslında görme kaybını hızlandıran yaygın bir yiyecek var. Bu videonun sonunda size bunun ne olduğunu anlatacağım. O yüzden sonuna kadar izleyin.
Gözler beynin görülebilen tek kısmıdır. Bir düşünün, bunlar tam anlamıyla sinir sisteminizin bir uzantısıdır ve günde 16 saat dış dünyaya açıktırlar. Ve tıpkı beyniniz gibi onların da işlev görebilmesi, onarılabilmesi ve kendilerini koruyabilmesi için belirli besinlere ihtiyaçları vardır. Uyuduğunuzda olağanüstü bir şey gerçekleşir. Gözleriniz bakım moduna geçer. Retinanın fotoreseptörleri, yani ışığı yakalayıp görüntüye dönüştüren milyonlarca küçük hücre yenilenmeye başlar. Keskin merkezi görüşten sorumlu olan değerli nokta olan makula, hücresel kalıntıları temizlemeye başlar. Işığı odaklayan göz merceği bile doğal bir temizlenme sürecinden geçer. Ama işler burada ilginçleşiyor. Ulusal Göz Enstitüsü'ndeki araştırmacılar, uyku sırasında kan dolaşımında belirli besinlerin bulunması durumunda bu onarım sürecinin %73 daha etkili olduğunu buldu. Gözlerin kullanıldığı gündüz vakti değil, gece dinlenirken giymek. Johns Hopkins Üniversitesi'nden Sarah Chen, belirli besinleri 30 ila 60 dakika içinde tüketen kişilerin daha fazla kilo aldığını gösteren çığır açıcı bir çalışma yayınladı. Yatmadan önce yapılan 21 günlük uygulamada kontrast duyarlılığında, gece görüşünde ve sabah görsel netliğinde ölçülebilir iyileşmeler görüldü. Yıllar değil, aylar değil, sadece 3 hafta. Birinci yiyecek, beklenmedik bir görme kurtarıcısı. Sorun şu ki, çoğumuz tam tersini yapıyoruz. Yatmadan önce kan şekerimizi yükselten yiyecekler yiyoruz ve bu da bu hassas damarlarda iltihaplanmaya neden oluyor. Gözlerimizin en çok ihtiyaç duyduğu zamanda besinleri emilimini engelleyen şeyler tüketiyoruz. Farkında olmadan kendi görme iyileşmemizi sabote ediyoruz. Bu ilk öğün sizi şaşırtabilir. Bunlar havuç değil, gerçi büyükannen bu konuda yanılmıyordu. Bu sade Yunan yoğurdu ve işe yaramasının ilginç bir nedeni var. Görüyorsunuz, bağırsak sağlığı ile göz sağlığı arasında doğrudan bir bağlantı var. Bilim insanları buna bağırsak retina ekseni adını veriyor. Yunan yoğurdundaki faydalı bakteriler sindirime yardımcı olmanın yanı sıra retinayı besleyen mikroskobik kan damarları da dahil olmak üzere vücuttaki iltihabı da azaltır. Aslında Japon araştırmacılar belirli probiyotik türlerinin kan dolaşımına geçerek göz çevresindeki dokularda birikebildiğini buldular.
Tüketimden sonra saatlerce antiinflamatuar bileşikler üretmeye devam ederler. Ama bu sadece başlangıç. Yunan yoğurdu göz sağlığı için üçlü fayda sağlar. Korneayı koruyan A vitamini, gece görüşü için çinko ve iltihabı kontrol altına alan probiyotikler. Yatmadan önce tükettiğinizde bu besinler birlikte çalışarak uyuyorsunuz ve araştırmacıların onarım basamağı adını verdiği bir süreç yaratıyorsunuz. Kullanım şekli şöyle: yatmadan yaklaşık 45 dakika önce yarım su bardağı şekersiz sade Yunan yoğurdu tüketin. Aromalı yoğurt kullanmayın çünkü şeker tüm faydalarını ortadan kaldırır. Omega 3 alımınızı artırmak istiyorsanız, A vitamini emilimini artıran bir çay kaşığı öğütülmüş keten tohumu ekleyin. 68 yaşındaki emekli elektrikçi Robert, sabahları gözlerini acı çekmeden açamayacak kadar şiddetli göz kuruluğu sorunu yaşadıktan sonra bu basit rutini uygulamaya başladı. 3 hafta, dedi bana. 3 hafta sonra yıllardır ilk kez berrak ve rahat gözlerle uyandım. Gözlüğümü aramama gerek kalmadan çalar saatimi görebiliyorum. İşin sırrı tutarlılıktır. Gözleriniz bir gecede bozulmadı ve bir gecede iyileşmeyecek. Ama her gece doğru besinleri verirseniz iyileşeceklerdir. İkinci gıda, basınç regülatörü. İkinci yiyecek şu anda meyve tabağınızda yavaş yavaş olgunlaşıyor ve görmenizi kurtarmayı bekliyor. Basit bir muz ancak yatmadan önce yendiğinde çoğu insanın farkına varmadığı şekilde gözlerinize olağanüstü bir fayda sağlıyor. Yaşlandıkça uyku sırasında gözlerimizde sıvı birikir. Sabah uyandığınızda hissettiğiniz o şişkinlik ve ödem hissini biliyor musunuz? Bu sadece kozmetik bir sorun değil, zamanla göz içi basıncının artmasına ve optik sinire zarar vermesine neden oluyor. Kontrol altına alınmadığı takdirde bu basınç, görmenin sessiz hırsızı glokomun başlıca nedenlerinden biridir. Muzlar doğanın basınç vanasıdır. Sadece vücutta değil, özellikle gözlerde sıvı dengesini düzenleyen potasyum açısından zengindir. Orta boy bir muzda yaklaşık 400 miligram potasyum bulunur ve bu miktar gece göz tansiyonunu önemli ölçüde etkilemeye yeter. Ama muzları gece için gerçekten özel kılan şey şu: İçerdiği triptofan, vücudun serotonine ve ardından melatonine dönüştürdüğü bir hormon. Bu sadece daha iyi uyumanıza yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda derin uyku sırasında gözleriniz en yoğun onarım işini yapar. Kötü uyku kalitesi gözlerinizin iyileşmesini adeta engelliyor. Emekli öğretmen olan 74 yaşındaki James, tuvalete gittiğinde görüşünün o kadar bulanık olduğunu ve mobilyalara çarptığını söyledi.
Karısı o kadar endişeliydi ki her yere tutunma barı takmak istiyordu. Gece rutinine yarım muz ekledikten 6 hafta sonra evde karanlıkta tekrar hareket edebiliyorum dedi. Sabah görüşüm 20 yıl önce olduğu gibi keskin ve net. Daha sonra eşi bana özel olarak James'in tekrar okumaya başladığını, ancak her sabah kelimelerin sayfada bulanıklaşması nedeniyle tamamen bıraktığını söyledi. İşin sırrı ne yeşil ne de kahverengi ama belki bir iki lekesi olan mükemmel sarı renkte olgun bir muzun yarısını yemek. Çok fazla yerseniz kan şekeriniz yükselir. Çok az yerseniz yeterli potasyum alamazsınız. Yatmadan yaklaşık 30 dakika önce alıp Yunan yoğurduyla karıştırarak güçlü bir çift etki elde edebilirsiniz. Üçüncü besin, antik göz ilacı. Çöl insanları 5000 yıldır bizim yeni yeni keşfettiğimiz bir şeyi biliyor. Hurma gözlere şifadır. Bunlar ne bir tatlı ne bir heves, bir ilaçtır. Bir düşünün. Bu insanlar dünyanın en zorlu ortamlarında yaşıyorlardı. Kavurucu güneş, kumdan yansıyan ışık, sürekli rüzgar ve toz. Ancak tarihsel kayıtlar görme sorunlarının oldukça düşük oranlarda görüldüğünü gösteriyor. Peki sırları ne? Her gece hurma yiyorlardı. Modern bilim kadim bilgeliğin zaten bildiği şeyi artık doğruluyor. Hurma, göz içi güneş gözlüğü gibi makulada yoğunlaşan iki karotenoid olan lutein ve zeaksantin açısından zengindir. Yaşlandıkça bu besinlerin doğal rezervleri tükenir. 60 yaşına geldiğinizde 20 yaşındayken sahip olduğunuz şeylerin yaklaşık yarısına sahip olursunuz. 70'te daha da az. Ancak en şaşırtıcı olanı şu, vücutta birikmesi aylar süren takviyelerin aksine hurmadaki karotenoidler hemen biyo yararlanıma giriyor. Bunları yatmadan önce tüketin, sabah kalktığınızda retinanıza etki ederek zararlı mavi ışığı filtreleyecek ve oksidatif hasara karşı koruyacaktır. UCLA Jules Stein Göz Enstitüsü'nden Dr. Michael Richards, her gece 2 medjool hurması yiyen kişilerin 8 hafta boyunca makula pigment yoğunluğunu %28 oranında artırdıklarını buldu. Bu, görüşünüzün en önemli kısmına koruyucu bir kalkan eklemek gibidir. 69 yaşındaki Suzan, göz doktorunun kendisine erken makula dejenerasyonu geliştirdiğini söylemesinin ardından bana geldi. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok dediler. Bekleyelim ve görelim.
Bugün paylaşacağım diğer yiyeceklerin yanı sıra yatmadan önce 2 hurma denemesini önerdim. 6 ay sonra göz doktoru şaşırdı. Sadece dejenerasyonun ilerlemesi durmadı, aynı zamanda bazı belirteçlerde iyileşme görüldü. İşin sırrı yatmadan yaklaşık 20 dakika önce 2 tane medcul hurması yemek. Evet, tatlılar ama lifler şekerin emilimini yavaşlatıyor ve kendinizi sadece 2 tane ile sınırlarsanız faydaları endişelerinizi fazlasıyla karşılıyor. İçine E vitamini eklemek için biraz badem koyabilirsiniz. Ben buna görme koruyucu bomba diyorum. Dördüncü besin, onarım hızlandırıcı. Şimdi tüm bunların hepsini bir araya getiren ve göz onarım döngüsünü %400'e kadar hızlandıran en güçlü besine geliyoruz. Gözlerinizin en yakın dostu olmaya aday bir avuç çiğ ayçiçeği çekirdeği. Ayçiçeği çekirdeği tüm yaygın besinler arasında en yüksek doğal E vitamini konsantrasyonunu içerir. Sadece 30 gramı günlük ihtiyacınızın %76'sını karşılar. Ancak E vitamini tek başına işe yaramıyor. Aktif hale gelmesi için selenyuma, taşınması için çinkoya ve emilmesi için sağlıklı yağlara ihtiyaç vardır. Ayçiçeği çekirdekleri bu dört özelliğin hepsini mükemmel oranlarda içerir. Yatmadan önce bunları yediğinizde olan şey şudur. E vitamini kan dolaşımı yoluyla retinaya gider, gün içerisinde biriken serbest radikalleri etkisiz hale getirir. Bunu mesai saatleri dışında gelip hücrelerinize zarar veren tüm oksidatif atıkları temizleyen bir temizlik ekibi olarak düşünün. Ama asıl sihir, yoğurttaki A vitamini, muzdaki potasyum ve hurmanın karotenoidleriyle birleşen E vitaminiyle ortaya çıkıyor. İkisi birlikte araştırmacıların sinerjik koruma adını verdiği şeyi yaratıyor. Her besin diğerlerinin daha iyi çalışmasını sağlıyor. Archives of Ophthalmology dergisinde yayınlanan öncü bir araştırmada 15 yıl boyunca 4000 kişi takip edildi. Yatmadan önce E vitamini açısından zengin besinler tüketenlerin yaşa bağlı görme kaybının tüketmeyenlere göre %57 daha az olduğu görüldü. Hiç de küçük bir fark değil, %57. 72 yaşındaki Patricia'ya katarakt ameliyatı olması gerektiği söylendi. Görüşü o kadar bulanıklaşmıştı ki 40 yıldır tutkusu olan resim yapmayı bıraktı. Son çare olarak ayçiçeği bazlı gece protokolümü denedi. 3 ay sonra göz doktoru ameliyatı erteledi. 6 ay sonra ise tamamen vazgeçti.
Resme geri döndü ve geçen ay 3 yıl aradan sonra ilk eserini sattı. Yatmadan yaklaşık 15 dakika önce tam bir yemek kaşığı çiğ, tuzsuz ayçiçeği çekirdeği tüketin. Yavaşça çiğneyin. Tükürüğünüzdeki enzimler besinleri daha iyi emilim için parçalamaya başlar. Yoğurdunuza serperek tüketebileceğiniz gibi tek başına da tüketebilirsiniz. Ancak çiğ olduklarından emin olun çünkü kavurma işlemi E vitamininin çoğunu yok eder. Her şeyi değiştiren 10 dakikalık gece ritüeli. Artık 4 besini biliyorsunuz. Ama işte bunları 10 dakikadan az süren ama görmenizi kurtarabilecek basit bir ritüele nasıl dönüştürebileceğiniz. Ben buna görme sıfırlama protokolü adını veriyorum ve işe yarıyor. Çünkü gözlerinizin ihtiyaç duyduğu şeyi tam olarak size veriyor. Tam ihtiyaç duydukları anda ve maksimum emilim için tam gereken sırayla. Adım 1. Yatmadan 60 dakika önce 2 adet medjool hurması yiyin. Bu, karotenoidlerin kan dolaşımına girmesi için zaman kazandırır. Adım 2. Yatmadan 45 dakika önce yarım su bardağı süzme yoğurdu bir yemek kaşığı ayçiçeği çekirdeği ile karıştırarak tüketin. Yoğurttaki yağ, E vitamini emilimine yardımcı olurken probiyotikler de iltihabı azaltmaya başlar. Adım 3. Yatmadan 30 dakika önce yarım muz yiyin. Potasyum göz tansiyonunu düzenlemeye başlarken triptofan ise vücudu derin ve dinlendirici bir uykuya hazırlar. Adım 4. Yatmadan hemen önce kapalı göz kapaklarınıza 30 saniye boyunca nazikçe masaj yapın. Bu, kan akışını hızlandırır ve az önce tükettiğiniz besinlerin dağılmasına yardımcı olur. İşte bu kadar. Karmaşık takviyeler yok, pahalı prosedürler yok. Sadece gerçek gıdalar stratejik olarak tüketilmeli, vücudun doğal onarım döngüsüyle sinerji içinde çalışmalıdır. 77 yaşındaki Tom, gece araba kullanmayı tamamen bıraktı. Sokak lambaları acı verici ışık çakmalarına neden oluyordu. Karşıdan gelen arabaların farları dayanılmaz hale gelmişti. Dünyası günün saatlerine indirgenmişti. Bu protokolü uygulamaya başladıktan 8 hafta sonra torununun gece beyzbol maçına gitti. Topun atıcının elinden çıktığını gördüm, dedi bana gözlerinde yaşlarla. Son 10 yıldır bu kadar net bir şey görmemiştim. Kaçınmanız gereken ölümcül hata. Şimdi size gece görüşünüzü bozan ve muhtemelen şu anda odanızda bulunan bir yiyecekten bahsedeceğime söz vermiştim.
Bunlar yatmadan önce televizyon izlerken yediğiniz görünüşte zararsız kurabiyeler veya bisküvilerdir. İşte bu yüzden çok tehlikeliler. Rafine karbonhidratlar kan şekerinde ani yükselmeye neden olur. 30 dakika içinde retinanın kan damarlarında iltihaplanmaya neden olan kan. Bu iltihaplanma sadece 1-2 saatle sınırlı kalmıyor, tüm uyku döngüsü boyunca devam ederek gözlerin iyileşmesine engel oluyor ve en kötüsü gece 2'de kan şekerinin düşmesi mi? Hatta optik sinire giden kan akımını %40'a kadar azaltarak kritik onarım döneminde sinirin oksijende mahrum kalmasına neden olur. Bunu her gece yaparsanız gözlerinizin bozulmasına davetiye çıkarmış olursunuz. Gece karbonhidratlarınızı önerdiğim yiyeceklerle değiştirin. Böylece hem hasarı önlemiş olursunuz hem de aktif olarak iyileşirsiniz. Sonuçlarınızı engelleyen 3 hata. Doğru besinlerle bile başarınızı baltalayabilecek 3 yaygın hata vardır. Hata 1. Çok geç yemek yemek. Uykuya hazırlanırken sindirim sisteminiz yavaşlar. Bu yiyecekleri yatmadan hemen önce tüketirseniz, vücudunuz tarafından düzgün bir şekilde emilmeyecektir. Belirttiğim programı takip edin. Hata 2. Yemekten sonra su içmek. Bu durum mide asidini seyreltir ve besin emilimini azaltır. Protokole başlamadan önce son bardak suyunuzu için. Hata 3. Bu besinleri yedikten sonra ekrana bakmak. Mavi ışık, az önce tükettiğiniz lutein ve zeaksantini kelimenin tam anlamıyla yok ediyor. Akşam yemeğinden sonra telefonunuzu kapatın ve bu besinlerin işini yapmasına izin verin. Vizyonunuz, seçiminiz. Şu anda kendinizi bir yol ayrımında buluyorsunuz. Bir yanda da bulanık sabahların, zor gecelerin ve görme yeteneğinin giderek azalmasının, yaşlanmanın bir parçası olduğu kabulü var. Bu yol daha güçlü reçetelere, daha fazla prosedüre ve en sonunda başkalarına bağımlılığa yol açar. Diğer yol ise kontrolü ele geçirmektir. Gıdayı ilaç olarak kullanmak. Vücudunuza karşı değil, onunla birlikte çalışın. Bu yol berrak sabahlara, huzurlu gecelere ve kalıcı bağımsızlığa götürür. Torunlarının yüzlerini tanıyamayan Margaret, az önce torununun mezuniyetinin fotoğrafını gönderdi bana. Arka sıradan gülümsediğini görebiliyordum diye yazdı. Bana o anları geri verdiğin için teşekkür ederim. Aynı anlar sizin için de geçerli. Soru şu, bunları talep edecek misiniz? Bu gece başlıyor. Görmenizin kötüleşmesini beklemeyin.
O korkutucu teşhisi beklemeyin. Bu gece tek bir yiyecekle başlayın. Sizin için en kolay olanı hangisi ise. Oradan yukarı doğru çıkıyor. Gözleriniz bu besinleri bekliyordu. Onlara ihtiyaç duydukları şeyi verin, sizi daha net, daha parlak, daha canlı bir vizyonla ödüllendireceklerdir. Eğer bu bilgi sizin gözlerinizi yeni olasılıklara açtıysa, bunu sevdiğiniz biriyle paylaşın. Görme sorunu yaşayan kişi, artık yapabileceğimiz hiçbir şey yok denilen kişi. Her zaman daha fazlası vardır. Bazen yatmadan önce bir şeyler atıştırmak kadar basit bir şey olabilir. Ben Dr. Richard Matthews ve kariyerimi insanların yalnızca gözleriyle değil, umutla da tekrar net görebilmelerine yardımcı olmaya adadım. Yaşlanmanın getirdiği zorluklara yönelik daha fazla bilimsel temelli çözüm için bu kanala abone olun. Gelecek haftanın videosunu kaçırmamak için bildirim zilini açın. 10 yıllık görme kaybını tersine çevirebilecek 3 sabah içeceğini açıklayacağım. Ve unutmayın, gözleriniz bu gece iyileşiyor. Soru şu, bu onlara yardımcı mı oluyor yoksa zarar mı veriyor? Seçim sizin, akıllıca seçin. Yarın uyandığınızda dünya tekrar temizlendiğinde gelecekteki benliğiniz size teşekkür edecek.